Herkese arkadaşlar, ben Pirofosyonel, bugün Minecraft Survival Games oynuyoruz arkadaşlar ve Survival Games adıyla alt map'teyiz. Skype'da birkaç arkadaş var arkadaşlar. Onlar da odada ama asla team olmayacağız. Ve güneşten yardıralım. Team değiliz yani, benim yanıma gelmese ben de şu an zaten isimlerini unuttum. Neyse şöyle devam edelim hemen rotamızda arkadaşlar. Bugün konumuz neden gittim, neden geldim ve bundan sonrası için neler yapacağız. Bunun hakkında konuşacağız. Oh my god, it's fucking noob. Ölüyorum, fuck you. Ya abi ya, fuck, fucking. Neyse kaç arkadaş kaç. Abi lütfen ya, please. No target, no target. Al sana şey attım. Ya bu adam niye böyle? Adam da demir atalım adama. Adam demir bile görmezden geliyor, üstümdeki zırhlara taktı. Lan zırhları atayım, target atma. Kapat. Kaç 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 kaç. Evet arkadaşlar işte şu anda görüyorsunuz. Malibu arkadaşıyla beraber kaçıyorduk. Ki target'ı bıraktı ama Allah belasını versin ya. Oyunun içine, zevkinin içine sıçtı ya. Ay Nova bilmem ne. Salak ya. Rotamıza da giremedik arkadaşlar. Neyse, of güzel kastı. Başka bir rotaya gideceğiz arkadaşlar. Bilmediğim saçma sapan bir yere gideceğiz arkadaşlar. Ya, da, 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 da. Birazcık gelişip konuya başlamak istiyorum. Çünkü sabahtan beri 5 el denedim ve 5'inde de öldüm. Hepsi de hack tarafından. Ve şu anda boğazım ağrıyor. Nedenini sormayın, zaten anlamışsınızdır. Neyse şuradan hop at şunu. Bakalım gelişebileceğiz mi? Bakalım profesyonelliğimizi gösterebileceğiz mi? Zaten bu videoyu izliyorsanız çıkmıştır, izlemiyorsanız çıkmamıştır mantıken. Değil mi? Hemen şu su deposuna çıkalım arkadaşlar. Hoppala. Hoppala. Mükemmel. Yavaştan konuya başlayayım isterseniz derken yukarıda adam var. Kimmiş o? Extusam. Neyse yavaş yavaş çıkalım, adamı arkalayalım ve GG whip. O gelme. Adam yukarıda, tamam. Şöyle shift basarak gidersek arkadaşlar adamı halledebileceğimi zannediyorum.
Adam bizi görmeden arkasından arkasından gidelim ve uf, adam çok kötü öldü be. Evet arkadaşlar, yavaş yavaş konuya başlayalım. Neden gittim, neden geldim ve bundan sonra şimdi neler yapacağız? Bu konu hakkında konuşacağım arkadaşlar. Bugün neden gittiğimi söyleyeyim. Bundan yaklaşık 3 ay önce ailevi durumlar, ekonomik durumlar kötü olduğu için bazı borçlar yüzünden icra gelmişti ve bilgisayarı da geldiğinde almışlardı. Ben de size fakat bunu söylemedim. Hem utançtan dolayı hem de birazcık bazı arkadaşların değişik değişik yorumlarını bekledim. Hani salak salak konuşacaklar diye düşündüm. Bu yüzden söylemedim. Yani sizin başınıza gelse siz de böyle düşünebilirdiniz. Eğer hani bunu size söylemedim diye bana kırılacaksanız lütfen kırılmayın. Özür dilerim yani. Neyse bu yüzden gittim arkadaşlar. Neden geldim? Ben hiç bırakmamıştım ki. O yüzden yani geri geldim. Sadece bir ara vermiştim diyebiliriz arkadaşlar. Sadece bir ara vermiştim. Ve şimdi geri döndüm yani. Comeback yani. Bu şekilde gerçekleşti. Bundan sonrası için neler yapacağız yani kısaca özetleyeyim. Bundan sonrası için arkadaşlar sıfırdan başlayacağım. Neden? Çünkü ben Piro'yum arkadaşlar. Piroluk bunu gerektirir. Her zaman ben tek başımaydım. Ve kötü günümde de beni satan arkadaşlarımın hepsini tek tek gördüm arkadaşlar. Beni tüm arkadaşlarım sattı neredeyse. Neredeyse tüm arkadaşlarım beni sattı. Adam da kaçıyor şu anda benden. Nedenini anlamadım. Hop, güzel taktik bebeğim. Ama biz Piro'yum. Ya abi makro musun? Oha! Uç! Okul çocuğu. Hı, kestim tamam. Abi unutmuşum biraz oynamayı, tamam ya. Özür dilerim bu arada beyler. Oç dediğim okul çocuğu yani. Kesinlikle yanlış anlamayın. Of of ya, biraz daha drop lan. <coughs> Ölüyorum. Boğazım ağrıyor. Şu adam bize target atan değil mi? Gel buraya gel. Bize target atan şerefsiz bu. Kaçıyor. Yukarı doğru kaçıyor. Abi onu var, oyun boyu target atacağım şu anda. Arkadan bir tane adam geliyor. Neyse onu salla. Nereye gitti ya? Şu arkadaki çok olmadan biz onu bir keselim. Adama helal olsun. Oh of of shit. İki kalp. Abi. Bu ne? What the fuck are you doing man? Bayağı unutmuşum ben ya. Ben bayağı unutmuşum bu oyunu ya. 7 kişi kaldı. Neyse. İnşallah hack çıkmaz. Hack çıkmazsa ben zannetmiyorum pek bir şey olacağını. Geliyor adam. Tamam o gelsin. O bize pek bir şey yapamaz. Bir tane diamond var. İp de küçümsememek lazım. Gel ya gel. Gel gel.
Abi olmaz ki. Olmaz olmaz, cidden olmaz. Ayıp yani. <coughs> Ayıp yani ya. Tamam, adam kaçtı yapı dediğimiz görünce. Ama kusura bakmayın arkadaşlar, cidden unutmuşum. Hani noob falan diyebilirsiniz çünkü noob'um. Yani noob olduğum için noob'um. Orta gidip hemen bir elmas kılıç yapmak istiyorum arkadaşlar. Şu anda 5 kişi kaldı. Of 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 of. Ya niye bu kadar droplanıyor? Adam ne yaptı? Ne yapıyor? Adam öldü. Adamın ne yaptığını anlayan varsa bana yazsın. Neyse, devam edelim biz yolumuza. Şu itemleri arkadaşlar boşaltmam lazım. Ondan sonra 4 kişi kaldı. Hemen gidip crafting table yapmam lazım. Hop. Şunu şöyle şöyle yedek şey. Sen git sen. Ta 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 ta. Sen kal böyle. Hop şöyle. Tamam, mükemmeliz arkadaşlar. Hemen ortaya doğru gidelim. <coughs> Dediğim gibi arkadaşlar, bundan sonrası için ne yapacağız? Bundan sonra şöyle bir şey düşündüm. Diyelim ben bir harf kelime belirleyeceğim. Diyelim bu kelimemiz Ali. Ben bir videoda mesela bugünkü harfimiz A diyeceğim. Yarınki videodan bir sonraki videoda bugünkü harfimiz L diyeceğim. Bir sonraki videoda bugünkü harfimiz İ diyeceğim. Yani Ali. Yani siz bunu ilk bu kelimeyi videolarımı izleyerek ilk bilip bana benim Gmail'ime yorum olarak atanla haftada video çekeceğiz. Zaten ilk kimin attığı gözüküyor arkadaşlar, sizin de bildiğiniz üzere. Şeyde yani Gmail'de zaten tarih falan var. İlk kimin attığı gözüküyor arkadaşlar. Onunla haftada video çekeceğiz sizi sevindirmek adına. Bu haftanın kelimesinin ilk harfi arkadaşlar A. A ile başlıyor. Diğer videoda bir kelime daha söyleyeceğim. Bugünkü harfimiz A arkadaşlar. Videolarımdan tahmin edip çıkaranla videoyu çekeceğiz arkadaşlar dediğim şekilde. Deathmatch'e kaldım. Videoyu da atacağım ölsem de. Ve arkadaşlar, oo, ikili team, ikili team ya. Oh my god, ikili team ya. İkili team arkadaşlar. Abi ikili team ya. Arkadaşlar merak edenler için plat donumu 100 TL'ye, kanalımda 50 TL'ye satmıştım. Ama artık yine o paraları harcadım tabi. O zaman ve son bir duyuru daha yapacağım. Ondan sonra videoyu kapatacağım. İnşallah yeneriz. Bakalım eski profesyonelliğimizi gösterebileceğiz mi? Çok çok merak ediyorum. Abi ya bunu sevmiyorum işte ama bu adil, adil değil bu ya. Bu adil değil. Ananın amı. Oha!
Abi o ya çüş ya, imkansız ya. Adam 3'e 3'e ok atıyor amına. Özür dilerim arkadaşlar öldüğüm için de. Neyse. Ne oldu lan? Heh, tamam, oyun dondu. Arkadaşlar ikili tim olmasa kazanacağımı %100 inanıyordum. Güzel video oldu. Buradan Skype'deki arkadaşlara da çok selam söylüyorum. İsimleri Mert Puvo, Barış, Sertan ve Mert dedim şimdi. Onlara çok selam söylüyorum. Bu hesabı bana veren Mustafa'ya çok teşekkür ediyorum. Video çekmem için arkadaşlar verdi insafsız. Çok teşekkür ediyorum. Ve arkadaşlar bir duyuru yapacağım. Şu anda da durumumuz düzeldi yani, merak etmeyin. Fakat bilgisayar için ayırdığım paradan ekipman alacak para kalmadı. Ya da işte herhangi bir param kalmadı. Bunun için arkadaşlar bana destek olmak isteyen varsa, gönlünden ne koparsa 1-2 lira PayPal'dan atmak isteyen varsa PayPal linkimi aşağıya koyacağım. Destek olmak isteyen herkesin desteklerini bekliyorum. Çünkü siz pirosunuz, yaparsanız aşağıda her şeyi yazacağım. Bugünün ilk kelimesi de A harfi de A'ydı. Kelimeyi ilk bulup aşağıdan Gmail'ime bakabilirsiniz. Oradan ilk Gmail'imi atıp atanla haftada video çekeceğiz. Neyse işte artık güzel video oldu ya. Hadi görüşürüz. Sizi özlemişim. Bay bay. Like atmayı unutmayın.